Kesinleşmiş hapis cezası, iki ayrı suçtan da araması vardı. İstanbul Ümraniye'de polis çevirmesine girdi. Kimliğini verir gibi yapıp gaza bastı. Polis de onu durdurabilmek için aracın camına asılı kaldı. Metrelerce sürüklendi. Bursa'da ise ehliyetine el konulan bir sürücü, o da dur ihtarına uymayıp kaçtı. Önünü kesen polise çarptı.
Cama yapışmış bir vaziyette geliyordu. Benim aracıma çarptı, öyle bıraktırmaya çalışmış.
Kaçmasın diye araca asıldı, metrelerce sürüklendi.
Polis memuru canından olabilirdi.
Ümraniye'de polis asayiş uygulamasındaydı. Ekipler bir araçtan şüphelendi. O şüphelendikleri aracı da durdurdular. Kimliğini isteyip bilgilerini kontrol edeceklerdi. Direksiyondaki kişi kimliğini verirmiş gibi yapıp gaza bastı. Çünkü tam bir suç makinesiydi. Aranması, hatta yirmi yıl kesinleşmiş hapis cezası vardı. Yani görüldüğü yerde gözaltına alınıp cezaevine gönderilecekti.
Kaçıp devam edecekti.
Polis aracı durdurabilmek için kapıya hamle yaptı. Kapıyı açmaya çalıştı ancak olmadı. Cama tutundu ve metrelerce o halde sürüklendi. Polis araca asılı kaldı.
Bağırdı yani polis memuru bırak diye, yavaşla diye.
Ama dinlemedi, ayağını gazdan çekmedi.
otuz beş kırk metre sürüklenmiş olabilir.
Park halindeki araçlara doğru sürdü.
Benim aracıma çarptı, öyle bıraktırmaya çalışmış.
Polis memuru da o sırada kendini yere fırlattı.
Ayağından yaralanan polis hastaneye kaldırıldı. Suç makinesinin kaçışı uzun sürmedi. Yakalandı. Şimdi cezaevinde. Bursa'da da ehliyetine el konulan bir sürücüyü trafik polisleri durdurmak istedi. O da durmadı. Aç kapıyı. Bir kapıyı aç aşağı. Önünü kesen polise çarptı. Az daha aracın altına alıp eziyordu. Onun da kaçışı kısa sürdü. Yakalandı. yüz otuz bin lira ceza kesildi.